Büyük insan Necip Fazıl Kısakürek.
Ne partidenim ne de listedeyim. Hatta Sultan ile mücerret manada Avrupa yapısı parti oyuncağına inananlardan da değilim. Ona şöyle diyemiyor. Sen ne yüzle karşımıza çıkabiliyorsun? Sen bu memlekette ilk defa olarak minare yerine küfür gönderini reks etmiş, bayraklaştırmış. Yani Halk Partisi'ni kendisini aradan geçen zamandan sonra millete yutturmuş gibidir. İkinci parti de 1960 gece baskınından sonra millette uyanan israf ve inhisarı maden gibi işleyeceği ve Türk'ün hayatında son bir dünya görüşüne çıkamamış, gizli ve ters maksatlı sermayeyle boyun eğmiş, idare-i maslahatçı, tanzimat kuklası. Dipsiz diye boşanma. Bu partinin şu renge dikkat et. Allah Adil ismini ne güzel belirtmiş. Ayol sen gerçekten kızıldan sarıya, yeşilden maviye kadar. Ya üçüncüsü, bir zamanlar dilekçesine ana nizamname olarak Büyük Doğu ideoloji örgüsünü iliştirip rejimin suratına çarpmaktan bahsetmeye kadar coşkunluk ve halislik, güya halislik gösteren bu parti, bayrağımızda hilalin yanı başına orak çekici iliştirmeye, bu yolda bir hükümet ortaklığına cevaz vermeye kadar giden destanlık hatalar serisinden sonra şimdi aziz davamızı topyekün harcama ve muazzam memuriyeti asırlarca ileriye atma, erteleme, körleştirme yolunda bir müflis, bir iflas masası kadrosu. Bu üç partiden ilki, bu üç parti kalan şudur. Başındaki şahsiyetin başlangıçta 1960 gece